Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım.
Ya beni mi çekiyorsun ya?
Kalp Yarası dizisinin 23.
Ya lütfen bak, çok rahatsız oluyorum.
bölüm setinden eğlenceli bir video geldi arkadaşlar.
Sürekli böyle gülmekten çok rahatsız oluyorum.
Videoyu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Aynı zamanda oyuncuların sette olan eğlenceli hallerini de sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Sizleri her an yeni videolarla sevindireceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ya beni mi çekiyorsun ya? Ya lütfen bak, çok rahatsız oluyorum. Sürekli böyle gülmekten çok rahatsız oluyorum.